Şimdi bu programımıza başlıyoruz. Programımız yedi Temel Aile Sırrı programı olarak, yani kitap olarak bunu yazdık. Fakat e, tabii okuma şeyini biraz e, sorunlu. Yani bunu yolladık ettik falan falan, internete de koyduk ama e, bunu bir e, şey olarak düşündük. Yani bunu ne yapalım? Böyle okuyaraktan günlük bir program bu. Kişisel gelişim yani programı. yedi temel aile sırrı şeklinde yazıldı. İşte bir, bir buçuk sene uğraştık bunda, yani altmış yetmiş bin tane sözün, bütün atasözleri, dünya çapında bütün bilgelerin atasözlerinin e, olduğu bir e, şey bu, bir derleme. Bu Atatürk'ün yedi temeli var bunda. Bu yedi temel üzerine e, nedir bu yedi temel diye soruluyor, şey yapılıyor. Bunu yavaş yavaş göreceğiz yani birdenbire hemen atlamayalım. Şimdi bu yedi temele günlük program şeklinde bu. E, bu yedi e, ana karakter yapıcı özelliği build etmek için, yani yapmak için e, yapılmış bir program. Bu dokuz ayda falan yani bir alışkanlık bir yerde edinecek bu şeylerden. E, bunlar tek tek günlük başlıyor ve bir tanesi aşağı yukarı e, bayağı bir gidiyor. E, bu dokuz aylık bir program zaten. Bir kırk günde e, her program aşağı yukarı kırk gün şeklinde böyle e, birbirini takip eden serüvenlerde bu yedi temel işleniyor. E, bu programın ana amacı, yani bu program birkaç kere de yapılabilir. Yani bir kere yaptık hani netice alamadık. Çünkü herkesin bir eksikliği oluyor bir yerde yani. Bazı insanın karakterinde bazı şeyler kuvvetli oluyor, bazısı zayıf oluyor. Mesela patience, patience dediğimiz nedir? Sabır. Sabır ana burada ilke. Şimdi Atatürk'ün bu Zübeyde Hanım'dan gelen bu bir bu karakterine yerleştirdiği bir yedi bir yedi ilke var. Yani bu çok önemli. Bir anneannem de bize anlattı, şey yaptı. Yani bu pek konuşulmadı, konuşulmayan ve hiç bilinmeyen bir şey. Bu yedi ilkeyi, çünkü asker olarak Atatürk'e baktığımız zaman yani Hitler de bir askerdi sonuçta. Yani dünya kadar savaş kazandı, şudur budur. Yani Atatürk'ün özelliği bu savaşlardan ziyade savaşı kazanmış, tamam çok iyi, daha iyi bir asker. Fakat ondan sonraki devrimleri ve insanın yapısı ve bütün bir yani bir, bir çığ atlatması. Yani aşağı yukarı bir yüz sene çığ atlatıyor bizi. üç yüz sene geri kalmışız yani. Yani bir anda bakıyorsunuz e, matbaa gelmemiş, şey gelmemiş, yani işte rasathane toplatılmış falan falan, meleklerin bacaklarına bakıyorsunuz falan falan, böyle tuhaf şeyler falan falan. Yani e, bu Yavuz'dan sonra bir sorun yaşamışız zaten. Atatürk de bunları tespit etmiş. Fakat üç yüz senelik şeyde bir yüz elli sene falan bir atlatmış devrim ama yine adamlar bizde ileride. Ama uçaklarda falan biz de pırpırdayız, onlar da pırpırda. Yani maalesef işte otuz dokuzdan sonra bütün teyyare fabrikaları falan kapatılınca, yani olay değişince bir anda bütün devrimler sıfıra indirilmiş. Yani indirilmemiş de yani orada durmuş bıçak keser gibi. Sonra bir Yozlaşma, yani bir duraklama devri başlamış. İşte böyle biz arkadan arkadan gelmişiz tabii. Dünya kadın haklarında şunda bunda bayağı ilerlerken biz orada Atatürk'ün o atlattığı, çünkü o zamanlar biliyorsunuz yani Norveç falan falan ikinci sıra demiş. Biz de bu şeylerle biz de birinci ikinci sıra demiş kadın haklarında yani. İsviçre'de bile kadın hakları da seçilme seçme hakkı daha koyulmamıştı. Fakat ondan sonra şimdi biz aşağı yukarı yüz elli yüz altmış ülke arasında yüz kırkıncı durumdayız yani kadın haklarında ve kötüye doğru gidiyor. Onun için bir program da hazırlıyoruz zaten işte bu sosyal hakları falan falan şeklinde avukatlarımızla. O ayrı bir program olarak onu da işleyeceğiz. Ve bu da bütün insanlar yani yedi temel kadın erkek kadın erkek şey yaptığı için yani bu iki tarafa da yani komple insan insanın karakterini geliştirmesi bakımından bu yedi ilke. Yani bu ilkenin özelliği tabii bunu uzun uzun burada öneremeyeceğim. Anlatmaya çalışacağım programı esasında. Program çok basit esasında. Programda öyle şey yok. Yani belli bir şey alınıyor. Mesela sabır alınıyor. Bu birinci ilke sabır. O sabırın işlenmesi var. Her gün işte yaptığımız şeyler. Ben e, şu şekilde mesela size bir örnekle başlayayım. Ee, şeyde. Yani şeylerimiz bunlar. Pazartesi, salı, çarşamba şeklinde başlıyor. Biz burada gün belirtmeyeceğiz. Günlük bunları okuyacağız. Yani günde her gün biraz, yani bu o gün içinde bu şey kafamızda olacak. Onu gün içinde belli aralıklarla en az on altı kere sabırlı olmaya başladığını hatırlatıp kendini tebrik edin. Kendinizi tebrik edin. Yani biz gün içinde biz sabır şeyine başladık mesela kürüne, yani böyle sabır orucu gibi. Yani başlıyoruz mesela, abi artık daha sabırlı bir insan olacağım şeklinde karar verdik. Bu gün içinde on altı kere hatırlamamız gerekiyor. Hayatımız, gündelik hayatımızda. Yani çünkü zaten hakiki ibadet ve hakiki gelişme insan hayatının içinde oluyor. Yani okulda okulda şey, camide mesela dua okunu falan orada bir şey yapılmıyor. Esas yani orada ibadet ve bütün bu gelişim halk arasında günlük yaşantımızda meydana geliyor. O günlük yaşantımız içerisinde bizim bunları devamlı aklımıza tutmamız gerekiyor. Ve kendimizde günün sonunda da bir analizi var bunun. Günün sonunda diyor bugün ben ne yaptım? On beş dakika Atatürk'ün bu çok önemli şeydir. Yani kendi sözlerinde de bu zaten var. Kendi sistemi ondan zaten çıktı bu bütün bu program. Yani günün diyor içinde diyor siz diyor bir on beş dakika kendinize ayırın ve günün içinde ne yaptığınızı düşünün diyor. Yani hiçbirimiz düşünmüyoruz. Yaşıyoruz, geçiyoruz sanki o. Ya abi o gün içinde mesela ben ne yaptım bugün? Ya bunun garsonuna gittik, yemek yedik ya adama da bağırdık ya vallahi herife. Yani az getirdi şeyini, kalbini kırdık mesela. Şey yapmasan diyor. Şimdi o bir alışkanlık olmuş ve çak cevabı vermiş adama bağırmışız mesela. Şimdi bu günü içinde ya sabırsızlık davrandım ya orada hay Allah ya. Bunu şimdi şey yapınca beyinde o bir işlemeye geçiyor. Ertesi gün daha sonraki gün bunlar yapılmıyor. Yani gün içinde yapılan günün bir analizi yapılıyor. Yapacaksınız her gün. Bu analizlere kendinize not veriyorsunuz yüz üzerinden. Ya ben sabır olayında, yani sabırlı olmaya çalışıyorum. Bütün bugün ne yaptım mesela? Trafikte kime kızdım, kime küfrettim veya kime bağırdım, kime kırdım. Bu şekilde.
Bunu işliyorsunuz kendinizde. Ve akşam diyorsun vallahi bugün ben kendinize yani kendinize ana yani kendinize bir anas yani e, kendinize de şey olmayı, dürüst olmayı e, öğreniyorsunuz. Yani, yani kendine on da verebilirsin yani on yaptım falan. Yalan olur. Adama bağırmış, ona küfretmişsin, onda kavga etmişsin, ondan sonra on veriyorsun. Böyle bir şey yok. Yani bu senin vicdanın da seni bir arada doğru not vermeye de seni alıştıracak. Diyorsun vallahi bu akşam bugün ben sabırda kendime dört veriyorum veya beş veriyorum şeklinde. Ee, ve o gün o şeylere akşam notunuzu veriyorsunuz. Günlük işte bu on altı kere işte sabırlı ol. Ben ne diyorum? Ee, günün ve her günün bir sözü var mesela. Bugünün sözü ben adeta bir sabır küpüyüm. Ben adeta bir sabır küpüne dönüşüyorum. Her, yani dönüşeceğim değil. Hiçbir zaman past tense e, yani şu anda e, present time yani şu andaki zamanın şeyini kullanmamız gerekiyor. Yani dönüşeceğim falan falan derseniz hiçbir zaman dönüşemezsiniz yani. Dönüşüyorum. Şu anda dönüşmeye başladım deyince vücut o yani beyin onu ben öyleyim, dönüşüyorum falan şeklinde bir kendi kendine komut veriyor içinden. Yani ne diyoruz? Ben adeta bir sabır küpüne dönüşüyorum. Şu anda dönüşmekteyim yani. Evolving. Dönüşüyor. Yani sabır küpü. Yani bu yani programın da esası bu. Yoksa ben yarın onu yapacağım, yarın sigaraya bırakacağım, onu yapacağım. Hiçbir zaman olamıyor. Yani şu anda yapıyorum şeklinde beynen bir psikolojik yani bir komut veriyorsunuz. Beyinde subconscious mind bu içinizde sizin şey yapıyor. Yani beyniniz bunu uyguluyor vücuda, kendi şeyine. Şimdi mesela bu söyleniyor. İşte bugün kendi günün sözü bu. Ve ondan sonra o gün içinde de mesela böyle sözlerimiz var. Mesela ilk günden başlayalım. İşte neymiş bugün şeyimiz? İlk şey, şeyimize nereden başlıyoruz? Sabırımız. Sabırla başlıyoruz. Yani ilk e, edinmemiz gereken şey sabır. Çünkü niye sabır? Şimdi öbür e, şeyler sabır olmadan öbürlerini yapamıyorsun. Şimdi sabırlı olmadığı için çalışamıyorsun zaten. Yani başka bir şey geliştireceğim mesela. Bir tanesi paylaşma bunlardan. Çok önemli şeylerden. Şimdi paylaşmayı geliştireceğim de sabrın yok çalışmaya. Yani sabrın olmayınca haliyle şeyi çalışamıyorsun. Yarın yaparım diyorsun filan falan. Onun için ilk önce bir sabır geliştirelim ki ondan sonra o sabrı, o gücümüzü yani o karakter gücümüzü öbür yedi altı temeli üzerinde uygulayabilelim. Onun için ilk sabırdan başlanıyor yani programa haliyle. Şimdi sabır günü mesela başladık Bismillah'la bugün. Diyelim. Ne diyoruz? Gün içinde belli aralıklarda en az on altı kere sabırlı olmaya başladığını hatı kendi kendinize hatırlatıp kendi kendinizi tebrik edin. Yani, yani pozitif bir şey vereceksiniz kendinize ve akşamleyin de notumuz var.
Ne diyoruz günün sözü? Ben adeta bir sabır küpüne dönüşüyorum. Ne oldu falan, bir sabır küpüne dönüşüyorum. Bir küpüm ben. Yani böyle anlatabiliyor muyum? Yani bu şey bir kilde bir enteresan bir e, suggestion dediğimiz, yani kendi kendinize bir böyle bir emir şeklinde yani. Mesela biz yogada da bunu uyguluyoruz. Yogada da bunu meditasyonlar aracılığıyla bazı karakter e, tonlamaları, karakter geliştirme programları yapılıyor yogada. Meditasyona giriyorsun. Yarı meditasyon, beyin alfa, yani beyin dalgaları da yavaşlıyor. Ve kendi kendinize meditasyon. O da önemli bir şey. Ama bunu biz gün içinde yapacağımız bir program bu. Meditasyon yogaya ayrı gireriz. O ayrı bir şey. Ama o dinlerde de var meditasyon. Her dinde de var zaten yani. Yani sırf yani Hindu'da, dinde falan, Müslümanlıkta da var, Hristiyanlıkta da var. Yani dinler hepsi birbirine çok benzer. Çünkü aynı yerden gelmiştir semavi dinler. Yani sonuç olarak sonradan onlar e, mezheplere ayrılmış, şey yapmış yani şey olarak aynıdır. Yani ana şey bu zaten Kur'an'ın temeli de bu yedi temeldedir. Yani Atatürk zaten bunu çıkarmış içine. Kur'an'ı okuduğunuz zaman içine yedi temeldir yani. Hani bu temelleri yaptığınız zaman Allah'ın istediği yapılıyor zaten. Yani bir yerde e, Kur'an'a da çok uygundur. Çünkü ne diyoruz burada? Sabırlı ol diyor. Yani sabırlı olmayalım diye isteyen var mı? Sabırlı, sabırsız bir insan şöyle basıyor tokadı ona buna. Yani sabırsız bir adam yani. Ona kavga, buna küfür bilmem ne. Banka sırasına girmiş adamı dövmüş. Yani sabır yok yani adamda. Karısında kavga ediyor, yolda sabırsız. İnsanların kalbini kırıyor, şey yapıyor. Yani sabırlı insan şöyle bir ha öyle mi Mahmutçum falan falan. Adam kızmış şey yapmış. Sabırlı adam yani. Yani yanlış yaptığın şey yani keskin küpü işte keskin e, sirke, e, sirke küpüne zarar şu bu filan bir türlü atasözümüz, doğru atasözümüz de yani bu, bu hususta sabır üzerine geliştirilmiştir. Şimdi bunun üzerine sırf sabır e, sözleri yok burada. Şimdi günün bir de belli sözleri var. on beş yirmi tane söz. Bu da bizim genel, yani sırf sabır üzerine yüklenmiyoruz burada. Genel sözler. Bu sözleri kimler söylüyorlar? Bütün dünyanın bilgeleri. Mevlana'sından işte Peygamberimiz Muhammed, Hazreti Ali ve yani dini figürler, George Washington mesela, hani Amerikan başkanı, ne bileyim Churchill, yani bütün veya Confucius Çin'den, yani dünyada ayırmıyor. Bütün bilgelerden sözler var burada. Ama bu sözleri de çok ince, altmış bin söz üzerinden falan seçtik. Yani bu bayağı uğraştık bunda çünkü yerli sözlerde şunda bunda bizim atasözlerinde falan falan şeyler girmiş. Kötü sözler girmiş. Yani üzümü niye bağını sorma falan yani. Götür yani şu atasözü olmuş. Olacak bir şey değil yani, böyle bir şey olabilir mi? Yani her koyun kendi bacağından asılır. Yani burada bazı bunları sonradan ben e, bu kitabı da bu kitabı da arzu ederseniz bizim sitemizde var. Buna girersiniz. Daha ge, e, geniş bir şekilde Ufak bir kesintimiz oldu orada. Çünkü bizim bazı pil sorunlarımız var ve tek kamera böyle çalışıyoruz, tek gözlü canavar gibi. Yani onun için sorun sorunlar olabiliyor, ufak kesintiler falan falan. Fakat önemli değil. Equipment şeyidir bu. Yavaş yavaş onlar düzelecek Allah'ın izniyle. Şimdi buradan arada böyle bazen şeylerimiz olabiliyor, ufak kesintilerimiz. Fakat önemli değil. Şimdi şey diyorduk. Bu kötü sözlerden bahsediyorduk. Şimdi kötü sözlerimiz bayağı bir literatüre girmiş. Yani onun için bu kötü sözlerin bir an evvel temizlenmesi gerekiyor. Üzümü niye bağına sorma dedik. Bir de mesela bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın. Yani böyle bir şey. Bin yıl yaşasın yani. Adam orada gitmiş soymuş, onu bilmem ne, ırzına geçmiş, öbürünü bilmem ne yapmış falan falan. Bana ne diyor adam, televizyonun sesini açmış, devam ediyor biz. Kahve ver Leyla falan falan herif. Da öldürüyorlar yani. Yani şimdi bu iyi bir şey değil. Ee, mesela bir de burada ne var? Ee, doğru söyleyen dokuz köyden kovulur. O zaman ne diyor yani? Sen kovulacaksın. Devamı doğru söylem. Yani onun için ne yapmak lazım? Yani yalan söylersen kovulmazsın. Yani. Yani köyden kovuluyor bu adam yani. Onun için demek yalana mı döneceğiz yani? Onun için böyle verdiği bazı e, şeyler var. E, bunların e, yani dokuzdan kovulursam onuncuya devam ederim den, denmesi gerekiyor. Bunları temizledik. E, o şekilde bazı sözler buraya şey yapıldı programın içinde. Program neydi? İşte sabırdan başladık. Günlük program pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma gidiyor. Mesela sabır işleniyor önce. Sabırı biz e, kırk gündür bir aşağı yukarı bir program. kırk günde çünkü alışkanlık oluşuyor o zaman zarfında. kırk gün sonra şey diyebiliyorsunuz yani ya bu sabırı ben tam pekiştiremedim mesela. Bu programı bir daha başa alıp bir daha bir kırk gün yapabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani kendi kendine test edeceksin. Yani kendi kendine dürüst olmayı da öğreniyorsun vicdanı geliştirdiğin için. Bakıyorsun not hala seksenlerde yetmişlerde yani gün, gün sonu notları yükselmiyor. O zaman bir kırk gün daha mesela aynı sabırı deli, yani bu programı bir daha yapabilirsiniz yani. O elinizde o sonuç zaten kitapta da var orada. O, o şekilde yapılabilir. Mesela bugün sabah bugünün sözlerine mesela başladık farz edelim. Bismillah'la ne dedik? İşte on, ne yapacağız bugün? on yedi on altı kere sabırlı olmamı kendimize söyleyeceğiz. Bir akşam e, kendimize not vereceğiz. Neymiş günün? Ben adeta bir sabır küpüne dönüşüyorum. Dediğimiz, demin de bahsetmiştik. Dönüşüyorum. Bu tekrarlanacak. İşte bunun içinde bazı sözlerimiz var. Bu da bize mesela bu aynı zamanda bu akşamleyin söylediğimiz, tekrar hatırladığımız olay ikinci bir şey daha da yarıyor insanda. Çok enteresan bir şey. Memory gelişme, geliştirmesine yarıyor.
Yani, yani akşam mesela biz hiçbir şey hatırlamaya, mesela bir C I A'de şurada burada bütün mesela F B I'de şurada Amerika'da bazı şeylerde mesela odaya girersin her şeyi hatırlayacaksın. Orada ne var sorarlar. Orada ne var, burada ne var, şurada ne var mesela. Yani bu biraz önce gördüğün şeyi, biraz önce yaşadığın şeyi ayrıntısıyla anlatabilmek. Yani bu da bu meleke de ancak böyle hatırlamak suretiyle e, kazanılabiliyor. Mesela bugün bu programın sonunda mesela günün, günün sonunda siz bütün gününüzü baştan aşağı geçiriyorsunuz on beş dakika içinde. Sabah kalktım işte dolmuşa yürüdüm. Oradan bekledim işte dolmuş koca pala bıyıklı bir adamla bir koku vardı minibüsün içinde mesela. Yani bunları hep hatırlıyorsunuz yani. Şimdi bu beyinde bir hatırlama şeyini e, kazandırıyor. Bir meleke kazandırıyor yani. Bu ayrı bir özelliği de bu bunun. Yani onun için onu da hatırlatmakta yarar var. Bununla beraber mesela burada verdiğimiz bu sözleri, bu bilge sözlerini e, ezberleyebilirsiniz de mesela. Beğendiniz bir tanesini. Güzel bir söz. İnsan hayatını değiştirir, iyi bir söz yani. Orada ezber, o da bir bir yerde memory e, şey oluyor. Söyle adını. Çalışması oluyor. İşte burada ne varmış? Başlıyor. Her gün kendi kendinize şunu tekrar ediniz. Hayatta en önemli amacım kendimi düzeltmektir. Şimdi mesela bunu ben bu insanı söyleyen insanları tek tek burada şey yapmayacağım yani çünkü bu sefer de işte onu o söylemiş önemlidir, bunu bu söylemiş önemli değildir. Yani hepsi bundan önemli insanlar. İşte bunun için Henry Ford'u var, Hazreti Muhammed var, yani bütün dini şeyler var ama şunu Hazreti Muhammed söyledi, şunu işte George Washington söyledi. Yani George Washington söyledi önemli değil, Muhammed'in söylediği veya Peygamber'in söylediği tabii önemli olacak da. Yani İsa söyledi bunu, bunu Hazreti Muhammed söyledi. Yani Hazreti Muhammed'inki önemli, İsa'nınki değil. Veya ne bileyim Buda'nınki şöyle, şununki böyle. Yani veya bunu Mevlana söyledi, bunu Atatürk söyledi, bunu bilmem ne. Şimdi kimin söylediği tamam tabii önemli ama ne olan söylenen şey. Söylenen şeyi esasında sizin bir beyninizde muhakeme etmeniz gerekiyor. Yani kuru kuruya mesela söze de inanmamak lazım. Onu o, o dedi diye iyidir mesela. Öyle bir şey yok. Yani ne denmiş? Ne denmek isteniyor? Yani beyin onu analiz edecek. Tartıya alacak. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela o zaman şeyhlerin, mühritlerin bilmem nenin söylediği sözleri adam ne söylerse inanıyor. Hiç tartmıyor yani beyni alıp onu. Hiç bakmıyor. Yani söz iyi midir, kötü müdür falan. Öyledir falan diyor adam. Yani niye diye sormuyor. Şimdi buradaki sözlerin ben hepsi kitapta var bu söylenen sözlerin şeyde kimin tarafından söylendiği. Hepsi önemli insanlar tarafından. Ama ben burada tek tek telaffuz etmeyeceğim yani bunu bu söyledi falan falan. O zaman bir yönlendirme oluyor. Şunu işte Fransız söylemiş, şunu işte cinli söylemiş. Aa bunu dinle. Yani siz söze bakmayı öğrenmemiz gerekiyor yani. Bu bir tarafından çok önemli biri tarafından. Ya merak ediyorsanız gidip orada kitapta var. Oradan bakarsınız sabır bölümünden mesela ilk başladığımız gün bugün pazartesi diye başlıyor mesela diyelim. Yani gerçi gün de söylemeyeceğim ben çünkü bugünler pazartesi, salı, çarşamba falan diye devam ediyor. Yani bu pazartesinden başlayan bir gün mesela pazartesi olarak geçiyor.
Pazartesi. Ne diyoruz? Ben adeta bir sabır küpüne dönüşüyorum. İlk sözümüz neymiş? Her gün kendi kendinize şunu tekrar ediniz. Hayatta en önemli amacım kendimi düzeltmektir. Şimdi bunu biri, önemli biri söylemiş. Belki on sekizinci yüzyılda, belki on beşinci yüzyılda, belki on üçüncü yüzyılda, belki de daha elli sene evvel. Yani bunu bakıp göreceksiniz orada. Bunu merak ediyorsanız mesela kitapta yazılı kimin söylediği. Ama sözü tartmak lazım yani. Bu önemli bir şey. Kendimi düzeltmek, yani kendini daha iyi bir insan yapmak dünden. Çok önemli bir görev yani bence böyle yapılması gereken. Zaten bu bakarsanız bu programın amacı da o zaten yani. E, şöyle düşünürseniz bütün dinlerin de amacı o zaten yani. Adam yani niye dinler geliyor? E, insanları daha iyi bir hayvanlıktan uzaklaştırıp insan yapmak için geliyor ve bu savaşların filan falan bütün hepsinin de sebebi kendimizi insanlıktan uzak bir konumda bulundurduğumuz için yani. İnsan olan, seven, şey yapan insan, paylaşmasını bilen insan zaten ne savaş etsin, ne var orada, paylaşır, şey yapar. Yani bu hırstan, ihtirastan, şundan bundan, koltuk kavgasından, ondan bundan hep kavgalar çıkıyor. Yani burada ne diyoruz? Kendimizi düzeltmektir. Hayatta en önemli amacım kendimi düzeltmektir. Her gün kendinize şunu tekrar ediniz. Yani bir kere bunu bilmek de de olmuyor. Demek ne yapacağız? Bunu her gün kendimize tek, tekrar edeceğiz. Böyle bir tavsiye var yani. Önemli bir insandan. Yaparsınız, yapmazsınız. Ama burada tavsiyeyi yapmış adam. İkinci sözümüz, biraz açıklama, biraz bağışlama, biraz da sabır, son bulur kavga. Basit bir söz gibi. Ama baktığımız zaman açıklama, yani karşı tarafa bir şey açıklayacağız. Bağışlama, yani bir esasında bu bağışlama dediğimiz e, duygu ileride gelecek. Affetme duygusu çok önemli. E, onu zamanı gelince onu işleyeceğiz. Ve biraz da sabır. Sabır zaten konumuz. Son bulur kavga demiş. Yani birisi bunu tespit etmiş ve söylemiş, önemli biri. Buraya yazmışız. Aa, bu da işte buradan bakıyorum ben şimdi. bin dokuz yüz beşler filan onlar bu sözün söylendiği tarih yani. Bakıp oradan görebilirsiniz kimin söylediğini isterseniz. Aa, mesela burada yine çok önemli bir söz geliyor bunun arkasından. Ya Rabbi biz sana sana layık bilgiyle bilemedik. Ya Rabbi biz seni sana layık bilgiyle bilemedik. Bu da çok önemli. Aşağı yukarı bayağı bir yüzlerce sene evvel söylenmiş bir söz ama çok önemli. Söyleyen çok önemli.
Ya Rabbi biz seni sana layık bilgiyle bilemedik. Yani insanlar bilemiyor. Yani Allah'ın istediği şeyleri anlayamıyor. Yani gönderdiği kitapları doğru dürüst uygulayamıyor. Devamlı değiştiriyor, şey yapıyor. Yani bir elli bin tane sınıfa ayırıyor. Bu arada bunu söyleyen de çok önemli. Ee, çok önemli bir e, human being, yani insan. Fakat önemli. Çok önemli. Belki de biliyorsunuzdur, yani bilenleriniz vardır bu sözü kim söylediğini, fakat orada yazıyor zaten. Bunları ben tek tek söylemeyeceğim. Bu da önemli bir sözümüz. Bu arada yine işte düşünüyoruz, sabırlı bir adabı, sabır küpüyüm falan falan. Yani bunları gün içinde birbirinin arkasına aynı şeyde de yapmanızı, yani ezberleyebilirsiniz. Bir tanesinin üstüne on kere yirmi kere okuyarak şey yapabilirsiniz falan falan. Ben günün sözlerini okuyorum. Evet, bir tane daha burada devam ediyor. Bugün pazartesinin sözlerinden. Ee, bilgi adam gibi düşün, halk gibi konuş. Düşünme, derin sentezler yaparak, analizler yaparak düşünmemizi geliştirmemiz gerekiyor. Yani hemen aldığımız şeyi hemen inanmayacağız, tartacağız, şey edeceğiz. Fakat anlatmaya kalktığımız zaman da karşıdaki adam anlayacağı şekilde anlatmak lazım. Yani adam anlamadıktan sonra sen mesela avukatların birbirinden konuşmasını düşünün mesela. Hiç hukuk fakültesine gitmemişsiniz. Adam beşinci maddenin üçüncü fıkrasının dördüncü bendinin falan falan bir başlıyorlar. Mesela birbirine iki avukat şey yapıyor birbirine mesela hukuki bir şey üzerine. Halk bir o tarafa bir bu tarafa bir bağırışıyorlar falan falan. Adam böyle bir şey gibi buz gibi kalmış yani şimdi. Orada hiçbir şey öğrenememiş. Hiçbir şey anlayamamış yani. Adamlar bilgili fakat halk bir şey alamıyor. Yani işte kabın ne kadarsa o kadar su verdiği de bir şey vardır. Yani kocaman bir maşrapayla boşaltıyorsun kovayla, adamın bardağı ufacık o kadar. Yani şimdi adamın bardağı ufak diye de aptal demek de değildir. Yani onu bilmiyordur. O konuda şey değildir. Yani sen mesela matematikte çok ilerisin, matematik denklemlerinle bir şey anlatırsın, adam anlamaz yani ona. Ama öbür tarafta da o senden iyi biliyordur. Yani başka bir şey, marangozdur adam. Senin de haberin yoktur yani. Bir ağaca nasıl çekici vuracaksın bilmem, hangi ağaç kayındır, nasıl yapılır, nasıl cilalanır. Yani onu da sen bilmeyebilirsin büyük matematik profesörü olarak yani. Şimdi onun için bir insanın bildiğini başka bir insan bilmeyebilir. Herkes bir şey bilir, herkes her şeyi bilmez. En çok bilen insan bile, hiç çok az bilen bir insan yine o insandan daha fazla bir şey biliyordur. Bir yüzde yüz bir şey yani. Çok cahil bile olsa en büyük profesörden o cahilin fazla bildiği bir şey vardır yani. Mesela tarlada bilmem bilmem ne otunu ayırmak bilmem neden filan falan mesela. Onu o biliyordur da profesör okumuş adam on sene saç baş kalmamış, kelleşmiş. Bilmiyor mesela yani. Onun için insanlara biraz şey yapmak lazım, hakir görmemek lazım.
Herkes el elden üstündür. El ele verdiği zaman bir yere gidiliyor. Yani otun da değeri var oradaki şeyde. Bu profesörünki de değeri var. Yani herkese değer verip herkes dinlemekte yarar var. İşte burada da zaten bunu anlatıyor. Bir bilge gibi konuş, halk gibi konuş. Bilge gibi düşün, halk gibi konuş. Yani bu yolda kendini doldur. Fakat halka da bir şeyler paylaş yani ben biliyorum deyip yani. Konuşulmaz onunla canım o. Şey, bırak. Anlamaz o falan falan. Yani bu sen bilgesin ya, öğrendin ya artık o anlamaz bunlar falan falan. Çünkü onu dememek lazım. O halkla, halkın diliyle, anlayacağı diliyle mümkün olduğu kadar haşır neşir olmak lazım. Burada çok önemli bir, yine söyleyen biri de önemli bir e, bayağı birkaç eski yani şeyi. Yine burada bir şey. Gideceğin yeri bilmiyorsan vardığın yerin önemi yoktur. Enteresan. Bilmiyor. Bir yere varmış. Neresi burası diye bakıyor yani. Sarıyer'e gidecek, Taksim'de gözünü açmış yani, bakıyor neresi burası falan. Yani yeri bilemiyorsan, gideceğin yere karar vermemişsen bir yere varmışsın ama vardığın yerin önemi yok. Yani varmanın bir önemi yok yani. Varılmayacak yere varmışım mesela. Şuna benziyor mesela bir, bir yere tırmanmışım falan falan yukarıya böyle falan, fakat yukarı çıkmışsın, tırmanmışsın, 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 sen yukarı çıkmışsın, tırmandığın yer duvar yanlış. Yanlış yere tırmanmışsın mesela yani. Onu vardığın yer gitmek istediğin yer değil. Ya duvar yanlışsa tırmanmanın bir önemi yok yani. Yanlış yere tırmanıyorsun zaten. İlk önce hedefi belirlemek gerekiyor. Evet, burada da yine meşhur bir bilgeden bu sözler geliyor. Bu da bir de bayağı büyük bir insan beyni Tanrı'nın yarattığı en büyük mucizedir. Bu da insan beyninin önemi yani. E, bu da bayağı önemli bir e, bilgeden bir söz. Tanrı'nın yarattığı mucize olarak görmüş. Hakikaten de öyle. Güneşin altında yeni bir şey yok ama bilmediğimiz çok eski şey var. Bu da ee, yine bir sözümüz, günün sözlerinden. Güneşin altında yeni bir şey yok ama bizim bilmediğimiz çok şey var yani. Her şeyi bilmeye imkan yok. Eyvah. Lan şöyle ağzımıza girmesin. Yani kitap da ağırlaştı yani bir süre sonra böyle elde ağırlaşıyor. Şey olarak yani. Bel korselerine falan falan gireceğiz yani buradaki yani önümüzdeki şeylerde burada. Ee, hiçbir şeyin zamanı gelmiş fikir kadar güçlü olamaz. Hiçbir şey zamanı gelmiş fikir kadar güçlü olamaz demiş.
Bu nedenle eylemde lider tarihi yaşadığı güne sığdırmalıdır. Bu nedenle eylemde lider tarihini tarihi yaşadığı güne sığdırmalıdır demiş. Bu da yine önemli bir e, çünkü zamansız gelen bir şeyin hiç farkına bile varmıyorlar yani. Değil mi? Bu elektrikti, şuydu, buydu, binlerce sene evvel mesela bir çıksa şey yapsa ne oldu? Şey yapılamaz. Yani günlerimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sözümüz varmış günlük. Bugünlük sözümüz bunlar. Şimdi bugünümüzü tamamlıyoruz. Ve ee, ve artık topu size atıyoruz. Bundan sonra ertesi gün tekrar buluşacağız. Şeyimiz bu.